Fettah F R ile Eyüp'e dalış. Ne sallanıyor lan öyle? Fettah F R ile Eyüp'e dalış. Fettah F R'ye dayamacak. Kaybolur giderim senden. Çok kalabalık. Oba. Oğlum Ramazan'da bu kadar kalabalık değildi ya. Geçmeye yer yok. Tıkandık kaldık arkadaşlar. Aga.
Gel caddeden gidek gel oğlum ya.
Pardon. Pardon. Abi. Oba polis abiler. Ee. Aa, nasıl kaçtık ama. Evet arkadaşlarım, şimdi bunny atmaya gidiyoruz. Aa, deşti sonra. Fettah koy bisikletini atlayayım. Bu hayat çok iyi bak. Kaçtık? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz.
Ago döndürme hareketi nasıl yapıyorsun? Ayağın pedaldan mı kaydı?
Hayır, adamı gördüm korktum ama koyayım.
Şey, döndürme hareketini nasıl yapıyorsun? İngiliz mi çekiyorsun?
Nasıl yani? Geri geri doğru.
üç yüz altmış atıyorsun ya, üç yüz altmış atıyorsun ya şeye çıkarken rampaya.
He. Vücudunla böyle yapacaksın yani.
Ha, zıplayacağım mı bisiklette?
Evet.
Tamam.
Yani şey bip atmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, onu, onu yapacaksın işte. Bir de kendini çevirsen yeter. Bayağı para harcamışsın bu bisiklete.
D S F'i sen sıfır mı aldın?
Efendim?
Sıfır mı aldın D S F'i?
Evet.
Evet. Neyse şu an açık. Bir bunny deneyeyim.
Fettah F R geliyor. Fettah F R. Fettah atladı. Bunu bilmiyorum. Bu Yağız.
Zorno Fettah Fere dehşet zorno.
Benci zornu.
Abi kamerası şarjı bitti.
Yok oğlum, bitik değil o ya. O bitik değil, sana öyle geliyor.
Kapandı lan.
Lan yok oğlum, yok lan yok.
Hayatında
Açık.
Kanka ekran kapanıyor.
kamera kullanmamış olmadan.
Lan ben kamera yokum, ne bileyim ben ama.
Tamam tamam çekti şu an.
Bununla bir tur atabilir miyim?
He.
Fettah abim. Evet arkadaşlar, şu an Eyüp'teyiz ve teker yapacağız. Makinamızla böyle çekiyoruz, geliyor. Oba. Oba. Yek. Oba. Kardeşçikler. Buradan burayı bağlayayım mı? Buradan burayı bağlayayım mı?
Kanka denize düşersin.
Bak ne yaptı?
Lan rebound full'de kaldı.